Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sefir'in Kızı dizisinin güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den farklı görüntüler geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabada, evde fotolarını paylaşan Neslihan Atagül'ün bu fotolarını izleyicileri tarafından bol beğeni geldi. Neden böyle hareketler yaptığını anlamayan birçok izleyicisi de oldu ve ona neden böyle pozlar verdin diye sorunca soruları da tabii ki cevapsız kaldı. Neslihan Atagül, Sefir'in Kızı dizisinde Nare rolünü canlandırıyor. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.